Kartallar ve Selçuk Otomotiv mücadelesiyle sizlerle beraberiz. İki takım da bu akşam A grubundaki ikinci maçlarına çıkıyor. Kartallar ilk maçında Zürbaroğlu F C karşısında farklı kazanmıştı. Selçuk Otomotiv ise ilk maçı Dark Blue karşısında farklı kaybetti. Düdük çaldı ve mücadele başladı. Şükrü. Kutsal. Şükrü Can Akgündüz. Uğur'un presi. Şükrü. Riskli hareketler. Kutsal'dan. Kutsal kale boş, kaleye doğru yöneldi. Savunma uzaklaştırıyor topu. Uğur yerde kaldı ama karar devam ediyor. Şimdi Şükrü. Sağ tarafta gol pozisyonu. Sol tarafta gol pozisyonu. Topu kaleye gönderemiyor. Emre. Birkan geriye döndü. Birkan Tonyalı. Şimdi Emre. Emre Oral. Ahmet kendini gösterdi. Ahmet çok iyi döndü. Ahmet'ten bir hareket daha. Harika bir hareket Ahmet'ten. Savunma kademeye giriyor. Lokman'la. Şimdi pas. Birkan Tonyalı kademeye giriyor. Birkan'ın pası. Sağ tarafta Uğur. Uğur tuttu oyunda. Erdal'ın müdahalesi. Tekrar bir müdahale geldi Erdal'dan ve köşe vuruşu. Emre kendini gösterdi. Uğur arka tarafa doğru ortaladı. Ferhat yerde kaldı. Ahmet topun sahibi. Şimdi Birkan Tonyalı. Ahmet Kıyıcı. Gani'den tek top. Ahmet, Gani Balkan. Şükrü Can Akgündüz araya giriyor. Şimdi Ferhat. Lokman. Resul. Tekrar Lokman. Lokman'ın vuruşu. Kaleci Erdem yattı ve topun sahibi. Birkan Tonyalı. Ahmet Kıyıcı. Emre Oral. Şimdi Ahmet. Birkan hücuma katıldı. Uğur kontrol etti. Şükrü kademede.
Lokman kaptırıyor Emre Oral. Emre gitti. Emre'nin vuruşu savunmaya çarpan top. Kornere gidiyor. Şükrü'ye, Şükrü. Geri oynadı. Ferhat Gökçe. Lokman Okay. Kutsal Ertok. Uzun bir pas, isabetli bir pas. Resul'ün vuruşu, top dışarıya gidiyor. Şimdi Ahmet Kıyıcı. Ahmet ayakta kaldı. Ahmet'in pası, gol pozisyonu, topu ağlara gidiyor. Gani Balkan. Gani Balkan maçın başından beri sessizdi ama perdeyi açan isim Gani Balkan oluyor. Çok topla buluşmadı Gani Balkan. Geride bıraktığımız on iki dakikada burada arka direkte bitirici vuruşu yapıyor. Kartallar bir sıfır öne geçiyor. Oyun tekrar başladı. Sağ tarafa uzun bir pas. Şükrü Can Akgündüz ve Ahmet Kı- Ahmet Kıyıcı mücadelesi. Ahmet Uğur da geldi o noktaya. Hakem serbest vuruşu veriyor Kartallar lehine. İşaret verildi. Ahmet Kıyıcı vuruyor. Ferhat'tan dönüyor top. Lokman takip etti. Lokman sürüklüyor. Şimdi Erdal dönebilecek mi? Erdal döndü, pasını verdi. Şükrü'nün vuruşu. Kaleci. Atak devam ediyor. Ferhat. Uğur bozdu pozisyonu. Şimdi Ahmet Kıyıcı Uğur'a bıraktı. Uğur karşı karşıya. Kutsal ikinci pozisyon. Yerde kaldı Uğur. Kutsal ve Uğur karşı karşıya geldiler. İki oyuncu da yerde. Umarız ikisinin de önemli bir problemi yoktur. Kutsal uzun gönderdi. Bir kaleciden diğer kaleciye. Erdem Doğduay. Birkan. Birkan Tonyalı sıyrıldı pası harika. Arka tarafta Uğur. Uğur bitirici dokunuşu yapamadı. Aynı noktadan az önce yine bir gol kaçırmıştı Uğur. Kutsal'ın kritik müdahalesi başroldeydi. Bu sefer Uğur birazcık daha müsait bir pozisyondaydı ama topu yine ağlara gönderemedi. Şükrü Can Akgündüz.
Kutsal Ana Ertok. Ahmet Kıyıcı önde. Baskı yapıyor Ahmet. Topa dokunamadı Şükrücan. Resul'den tek top, Ferhat'tan da tek top. Tek toplarla sonuca gitme çabasında Selçuk Otomotiv. Arka tarafta Erdal Yıldız gole çok yaklaştı ama topu ağlara gönderemedi. Şimdi Emre Orhan sağ tarafta vurabilir. Emre'nin vuruşu Kutsal. Dönen top Ahmet Kıyıcı bıraktı. Gani Balkan, Ahmet'in vuruşu zafalara gidiyor. Ahmet Kıyıcı golün sinyallerini uğurla vermişti. Kartallar ve Ahmet'in ayağından farkı ikiye çıkartıyor. İlk yarıda bitime on beş dakika kala. Gol Ahmet Kıyıcı'dan geliyor. Oyun tekrar başladı. Erdal döndü, vurabilir. Erdal'ın vuruşu. Kaleci Erdem Doğu'da atak devam ediyor. Ahmet Kıyı kaleye dönecekken kaptırılan topta uzaktan vurdu Şükrü. Top direkten döndü. Şimdi Erdal. Ahmet ayakta kaldı. Ahmet pasını verdi. Gani'nin dokunuşu. Kaleci Kutsal. Kutsal ve Ahmet arasındaki mücadele. Ahmet. Şimdi Erdal gol pozisyonu. Erdal'ın vuruşu. Erdem dönen top gol pozisyonu. Emre çizgiden çıkarttı bu arada. Çizgi hakemi Burak Öztürk'ün eli havada. Selim Atalay da düdüğünü çaldı. Orada bir serbest vuruş tespit etti Selim Atalay ve Burak Öztürk. Çok yakın bir nokta kaleye. Bakalım Selçuk Otomotiv bu serbest vuruşu nasıl değerlendirecek? Kalenin önüne adeta set çekti Kartallar. İşaret verildi. Ferhat bıraktı. Gol pozisyonu, Şükrü vurdu. Savunmadan döndü top. Erdal'ın vuruşunda top dışarıya gidiyor. Emre az önce topu çizgiden çıkartmıştı. Onun hırsıyla, onun temposuyla arkadaşlarına moral veriyor. Bu arada bir top kaybı. Ahmet Kıyı'nın pası. Uğur topun gelişinde top dışarıya gidiyor. Resul'den topuk pası. Erdem'in kontrolünde top out'a çıkıyor. Birkan Tonyalı. Birkan. Birkan yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Resul. Resul vurabilir. Pas verdi şimdi. Şükrü. Şükrü pozisyonu bozdular o noktada. Ahmet çok güzel bir break hareketi. Kale boş, gol pozisyonu. Gani Balkan. Gani Balkan'dan duble. Gani arka tarafta kendini unutturdu. Topu ağlara gönderdi. üç sıfır.
Kartallar golleri peş peşe buluyor. Az önce Ahmet Kıyı topu ağlara göndermişti. Şimdi de maçta perdeyi açan Gani Balkan üçüncü golü kaydediyor. Şükrücan. Ferhat. Emre bastı. Emre topu aldı. Emre çalımını attı. Sağ tarafta Emre ortaya çevirdi. Gani bıraktı. Ahmet de bıraktı. Topun gelişine Uğur. Uğur üçüncü kez yokladı kaleyi. Aynı noktadan ceza sahasından da iki girişimi vardı. Topu yine ağlara gönderemedi Uğur Boz. Kutsal. Kutsal'ın pası. Kaleci Erdem Doğduay. Ahmet Kıyı. Lokman girdi araya. Ahmet. Şimdi Ferhat. Ferhat'ın pası. Gol pozisyonu kaleci Erdem. İkinci pozisyon yine Erdem. Erdem ters ayağıyla yakalandı ama bu pozisyonda kalesini gole kapatıyor. Uğur çıkıyor bu arada Kartallar'da. seksen sekiz numaralı formasıyla Oğuzhan Gülten oyunda. Birkan. Gani Balkan, Ahmet Kıyı'dan harika bir ara pası. Oğuzhan gol pozisyonu direkten döndü. Atak devam ediyor. Ahmet çok sakin. Çizgi üzerinde. İnanılmaz bir şekilde Lokman golü çıkartıyor adeta. Ahmet Kıyı'nın bu pozisyonda atağa sürüklemesi, bilek hareketleri. Yine Ahmet'in. Ahmet'e doğru harika bir orta. Aynı güzellikte vurdu Ahmet ama topu ağlara gönderemiyor. Ahmet Kıyı. Birkan. Topuk pası Remzi'den Emre Oral. Tekrar Remzi. Kutsal ve Remzi arasındaki mücadele, sarı kart. Kaleci Kutsal'a. Orada ufak bir diyalog. Kutsal ve Remzi arasında işaret verildi. Remzi doğrudan kaleye. Paralel gitti. Direkten dönüyor top. Şimdi Emre. Remzi duruşuyla, vücut diliyle rakibini yanılttı. Doğrudan kaleye vurdu. Bu arada Ferhat uzaktan yokluyor kaleye ama çerçeveyi tutturamadı. Az önce hem sert hem de akıl dolu bir vuruş geldi Remzi Demir'den. Ama top kaleyi bulmadı. Daha doğrusu çerçeveyi tuttu ama direkte patladı. Şimdi Oğuzhan Gülten. Remzi Demir. Remzi'nin vuruşu Kutsal'dan dönüyor top. Atak devam ediyor. Remzi tekrar topu aldı. Lokman karşıladı onu o noktada. Remzi'den çok şık bir hareket. Kornere gidiyor top.
Remzi serbest vuruşta yaptığını yine denedi ama bu sefer top dışarıya gidiyor. Ahmet Kıyı vuruyor. Top yandan dışarı çıkıyor ve ilk yarıda son düdük geliyor. Kartallar Gani Balkan'ın iki, Ahmet'in tek golüyle ilk yarıyı üç sıfır önde kapatıyor değerli futbol severler. Maraton Sportswear Mini Futbol Türkiye Halı Saha Şampiyonası'nda T V sekiz buçuk ekranlarında A grubunda ikinci maçına çıkan Selçuk Otomotiv ve Kartallar mücadelesinde ilk yarı tamamlanıyor. İkinci yarının ilk düdüğü. Birkan, Emre Oral, Ahmet Kıyı, Ferhat, Erdal bıraktı. Elle oynama, serbest vuruş. İşaret verildi Ferhat. Ferhat arka tarafa doğru orta, Emre karşılıyor kafayla. Şükrücan. Ferhat. Ahmet Kıyı karşıladı onu o noktada. Şimdi Şükrücan. Şükrü geriye döndü Kutsal. Kutsal. Emre Oral. Emre söktü topu. Şimdi Remzi Demir vurabilir. Remzi'nin vuruşu Mikail'den dönüyor top. Mikail Tekdemir. Hatalı bir pası. Ahmet Kıyı affetmiyor. Ahmet Kıyı'dan duble. dört sıfır. Ahmet Kıyı bu, bu pozisyonda fırsatçılığını konuşturuyor. Kutsal Anı Ertok. Şükrücan Akgündüz. Serhan. Serhan doğrudan kaleye. Topu kaldırdı. Bir anda top arka direğe doğru yöneldi ama az farklı dışarıya gidiyor Serhan. Topu ağlara gönderse gerçekten güzel bir gol kaydedecek. Belki de takımını gazlayacak bir gol olacaktı bu ama top çerçeveyi tutmadı. Kutsal. Kutsal uzaktan vuruyor, top dışarıya gidiyor. İlk yarıda da bir denemesi vardı. Kaleci Erdem başarılıydı. Kutsal bu sefer çerçeveyi tutturamıyor. Şimdi Emre. Emre Oral vurabilir. Emre vurdu, Şükrü Can'dan döndü top. Orada bir dokunuş Erdal'dan, kaleci Erdem Doğduay. Birkan, Remzi kendini gösterdi. Pas hatası. Ferhat karşı karşıya. Ferhat vuruyor, top ağlara gidiyor. Ferhat da farkı üçe indiriyor Selçuk Otomotiv.
Az önce Serhan'ın şutundan bahsetmiştim. Gol olsaydı takımını motive edebilirdi demiştim. O gol belki de motive ışığı olabilecek gol Ferhat Gökçe'den geliyor. Emre Oral. Ahmet Kıyı kontrol etti. Ahmet'in vuruşu topu ağlara gidiyor. Ahmet Kıyı şov yapıyor bu akşam. Goller, asistler, hat-trick Ahmet'ten. Ahmet Kıyı ters tarafta kendini unutturdu. Topu kontrol etti. Top yere inmeden uzak köşeye bırakıyor vuruşu ve top ağlara gidiyor. beş bir. Ahmet Kıyı. Gani Balkan. Gani Balkan'dan riskli hareketler kaptırdı şimdi Erdal. Erdal ve bir Kantonyalı arasındaki mücadele. Hakem Selim Atalay serbest vuruşu veriyor. Selim Atalay barajı ayarladı. İşaret verildi. Serhan dışarı çıkarttı topu. Emre o noktada topu kazandı. Emre Kutsal kalesinden çıktı. Kale boş. Emre kaleye doğru burada. Top gidecekken evet. Hakem golü veriyor. Normal şartlarda bu tarz pozisyonlarda direkt kırmızı kart ve penaltı verilir. Şükrücan Akgündüz. Lokman. Ferhat. Berkay Kansız kaptırdı. Ferhat Gökçe. Serhan Çelik. Çok iyi bıraktı Serhan. Bu topun gelişine Mikail vurdu. Mikail Tekdemir. Top dışarıya gidiyor. Şimdi Şükrücan vurabilir. Şükrücan önüne açtı topu. Şükrü'nün vuruşu. Emre Oral'dan dönüyor top. Lokman. Şükrücan. Şükrü'nün pası. Mikail Tekdemir topla buluştu. Şükrü tekrar. Şükrü önünü boşalttı, vurdu, topu ağlara gönderdi. Az önce denemişti Şükrü. Başarılı değildi o denemesi. Bu sefer aynı noktaya yakın bir yerden vuruyor. Ve fark dörde iniyor bitime sekiz dakika kala. Oğuzhan Gülten oyunda bu arada Kartallar'da. Şimdi Remzi Demir. Şık bir pas. Gani Balkan tek top oynadı. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Muhteşem paslaşmalar. Harika hareketler. Bu takıma çeyrek Barcelona'da diyebiliriz. Gani Balkan girdi araya. Oğuzhan Gülten.
Remzi Demir. Remzi'nin pası. Gani'den önce Mikail girdi araya. Şimdi Serhan. Serhan Çelik vuruyor ve topu ağlara gönderiyor Serhan. Çok sert vurdu. Farkı döndü, dörde indirdi. Bitime altı dakika kala. İkinci yarıda oyuna girmişti Serhan Çelik. Bu pozisyonda çok sert vuruyor ve topu ağlarla kucaklaştırıyor. Remzi Demir. Uğur Boz bıraktı. Remzi vuramadı. Oğuzhan. Erdem. Gani Balkan. Remzi Demir. Şükrü yattı. Kademeye girdi. Şimdi Ferhat. Mikail. Şükrü'nün pası sağ tarafa oynadı Şükrü ama top dışarıya gidiyor. Maraton Sportsfair Mini Futbol Türkiye Halı Saha Şampiyonası'nda iki takım da A grubunda ikinci maçına çıktılar bu akşam. Ve bu maç, bu güzel maç, heyecan dolu, harika gollerin sahne aldığı maç üç dakika sonra tamamlanacak derken Uğur da üçüncü golünü çok şık bir şekilde kaydediyor. Savunmadan çok iyi bir pas geldi. Uğur'dan Zlatan İbrahimovic'e selam niteliğinde bir gol. Ve fark beşe çıktı. Uğur Boz'un golü. Kutsal. Şükrü. Ferhat. Serhan. Şükrü. Mikail Tekdemir. Serhan bıraktı. Ferhat Gökçe. Berkay Kansız'dan sıyrılma çabasında Ferhat. Şükrü'nün vuruşu top dışarıya gidiyor. Şükrü. Bu akşam bir golle oynuyor Şükrü. Oğuzhan Gülten sol tarafa doğru uzattı pası. Uğur takip ediyor. Lokman'ın müdahalesi. Bu arada Oğuzhan'ın Şükrü'ye yaptığı müdahale faul olarak değerlendirildi. Serbest vuruş kullanıldı. Berkay Kansız kademede. Gani Balkan boş şimdi. Uğur'un pası Gani'ye. Gani Balkan. Oğuzhan. Berkay Kansız. Selim Atalay düdüğünü çalıyor. Faulü tespit ediyor. Normal sürede son dakikalar. Bakalım kalan dakikalarda neler olacak derken çok sert bir vuruşla topu ağlara gönderiyor Ferhat. Serbest vuruşla çok uzak bir noktadan doğrudan kaleye vurdu. Önce direğe, sonrasında Erdem'e çarpan top ağlarla kucaklaşıyor. Fark dörde indi.
Remzi uzaktan vuruyor. Şükrü'den dönüyor top. Berkay Kansız harika sıyrıldı o noktada. Şimdi Remzi Demir, Gani Balkan kaçtı. Remzi'nin vuruşu top dışarıya gidiyor. Remzi Demir. Ferhat. Ferhat. Serhan söktü aldı o noktada. Serhan. Serhan Çelik. Lokman. Berkay dokundu o noktada. Mikail Tekdemir yaptı hareketi. Selim Atalay faul olarak değerlendiriyor. Oğuzhan, Gani Balkan, Remzi ile oynadı. Remzi kontrol etti vuruşu. Korner. Remzi kullandı korneri. Ve Selim Atalay'dan son düdük geliyor. Kartallar çeyrek finalde. Mini Futbol Maraton Sportswear Türkiye Halı Saha Şampiyonası'nda Kartallar sekiz dörtlük skorla çeyrek final biletini alıyor. Biz de T V sekiz buçuk ekranlarında bu heyecanlı organizasyonu, harika mücadeleleri sizlere aktarmanın mutluluğu içerisindeyiz. Ben spikeriniz Mert Tatar. Başka bir futbol bayramında güzel karşılaşmalarla sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.